Almış.
Kim almış?
Ay.
Ayşen sana ne almış?
Aa! Ana gidem. Aa. Hani bu?
Hii. Ne o?
Şu, şu şaşırmış. Arkadaşım. Ne çalmış?
Ay kim almış onu oğlum onu?
Annemiş.
Kim almış onları?
Hasan.
Ayşen almış. Hii.
Bun.
Kalp şeklinde balon almış o da benim aldığım.
Ay.
Tebu. Şu. Şu.
Hii. Rafadan Tayfa.
Baba.
Sayfa.
Baba. Baba. Abi abi. Abi.
Evet abi.
Şu. Da da da. Şöyle. Şu da diye.
Evet.
Şöyle.
Giydireyim mi?
Yok. Şurada. Ay. Son. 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 Hı? Aptekom.
Hii.
Ay.
Ay.
Ay. Ay.
Ay sümbülüm Nergizim gelmiş.
Ay. Aptinal.
Bu ne ki?
En güzel şey.
Açık.
Kim almış sana bunları?
Şu açık bir.
Ay Ayşe bana çiçek göndermiş.
Bak bir.
Şu açık.
Hayır onu bana almış. Sana almamış. Bana almış onu.
Ne almış?
Kim almış?
Açın.
Ayşe anne.
Ayşem diyor. Ayşe de demiyor Ayşem.
Bak bir. Ayşe'ye öpücük gönder bir o zaman.
Yok.
Ama öpücük gönder bak sana göndermiş oğlum.
Bak böyle yap. Bak böyle yap. Yap. Kapatacağım hadi. Hadi. Teşekkür ederim de bir.
Ha?
Şey.
Teşekkür ederim Ayşe'ye de bir.
Ayam gel.
<laughs> O nasıl teşekkür etmek? Bir daha söyle bir.
Şimdi.
O nasıl teşekkür? Bir de öpücük gönder. Hayır güzel at böyle at. Böyle yap. <laughs> Seni seviyorum Ayşe'ye de.
Ne?
Bak.
Aşamamış.
Evet Ayşe almış.
Şu açık.
Bak.
El salla. Ayşe el salla oğlum.
Deppe, deppe, deppe şu açık. Ve.
Seni seviyorum Ayşe'ye de kapatacağım hadi bitti.